Var mı?
Evet, oyuncularımız ısınıyor.
Tamam, tahmin ettin. Geliyor bak nasıl tahmin ettin. Oğlum yerler ıslak hafiften ha. <laughs> Burası çok pis kayar.
Evet, sol ayak bok gibi. <laughs>
Burada zaten yedişerli oynanmaz ya.
Biz beş olalım da bir. O.
Kalabalık mı?
Ha? Kalabalık bence değiliz. üç kişi daha mı ne gelecek?
Ulan ne zamandır oynamıyorum lan.
Çok kötü daha. Ayaklarım parçalanacak. <laughs> Teşekkürler Oğuz Bey. E, daha gelen gelmediler. Ha?
Kaç kişiyiz? Kotla oynamıyor galiba.
Ha, oynamıyor.
iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bir kişi daha alsa on, beşe beş oluyor işte. Ki daha gelen var.
Çekiyorum.
O, o, o şey yok değil mi?
<coughs> Saat kaç?
Saat yakında.
Oynamıyor mu Yağmur? Hadi bakalım.
Protomalarımı kapattıysanız.
<clears throat>
Hayır ediyorsun.